NDNG Niyazi Sıddık'tan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne oynasam ya? Kusacağım. Kusacağım, harbiden kusacağım artık. Neyse, Nani oynayak. Try Hard Arena. Bu güzel değil. Soygunda yarışmaya katılan. Soygunun anasını sikeyim. Ben soygun sevmiyorum. Savaş topu oynayak. Alayım şu Edgar'ı, ana bacı sikeyim arkadaşlar. Oo, bayağı uykusuzum. Dün gece hastanede refakatçi kaldım arkadaşlar. Abbas Aga AIDS olmuş. O yüzden ananı sikeyim ya. Aa, gol attı. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel gol. Ben bu eklerim bunu. <clears throat> Bak ortası bomboş. Adam yine gole gidiyor. Bu kaç kupa maçı amına koyayım ya. Salağa bak. Hop. Atamamış lan. Şimdi size şekilli şukullu gol öğreteceğim arkadaşlar. Ha bu arada Mesut Özil Fener'deymiş. Gelirse Galatasaray olarak hepten yarrağı yedik arkadaşlar. Zaten yarrak gibi bir takım var. Amına koyayım, önündeki adamı vur be. Önündeki adamı vur be. Ver lan topu. Orospu çocuğu seni. Atsana topu ya. At top at. Orospu çocuğu top at. Hop. Annenizi sikeyim be. Ananızı sikeyim be. Ya bu Jasper arkadaşlar oyun sonu sikeceğim. Bunu sikeceğim arkadaşlar. Neyse ki ben varım. Hop. Yapacağım işi sikeyim. Hı. Güzel. Abbas Aga AIDS olmuş arkadaşlar. Refakatçi kaldım. Sıddık Aga'yı da soruyorsunuz. İşte niye video çekmiyor falan diye. Gerçi sormuyorsunuz. Dünya sikinize değil amına koyayım. Kanal bok gibi gidiyor. Kimsenin sikinde değil. Kimse videoları izlemiyor, beğenmiyor. Hepinizin amına koyayım arkadaşlar. Yani açıkçası hepinizin amına koyayım. Attı, gol attı. Amını sikeyim. Amınızı sikeyim sizin. Kanala abone olun orospu çocukları. Sizin yüzünüzden gol attı herif amına koyayım. Aldım arkadaşlar, aldım. Allah! Allah! Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar. Bizim izleyicilerimize bizden küfür gitmez. Şaka yapıyorum yani. Aa, gol oldu. Ha. Ananızı sikeyim, ananızı. Ananızı sikeyim arkadaşlar.